Oha! Oha amına koyayım. Mağara gibi ağzı. Üh! Tutun şunu, bir şey yapın buna, ne yapıyor ya? Tank gelmiş! Gelmiş! Anam! Anam! Kaç lan! Gelme lan ibine! Geliyor geliyor geliyor. Vuracak götümden anam oy! Aa, aa! Ah siktir! Su yok mu yatam? Su yok mu atlayayım? Anam! Kaçacağım! Başaracağım ulan! Kaçtım! Ah! Oo! Lan ayı! Yeme yeme doymadın mı? Adam bitti lan! Adam bitti öküz! Kaçtım!
Surprise, motherfucker.
Allah gördü lan! Ananı avradını kim gördü lan? Anam! Ay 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 ay! Buraya gelemiyorsun değil mi? Sokuk! Senin ananı sikeyim ben! Oh. Eldiven o. Ne oluyor? Neymiş? Ne oluyor? Ne oldu lan? Hitman kapıyı açtı. Sonra devam et. <laughs> Yıkanıyor mu? Adam dövüyor kafasına heykel meykel. Neyse. Neyse milleti kudurtmayalım. Dur şimdi. Ayağa kalk ayı. Kalksana ayı. Mavi biziz değil mi? Bak bak geliyor. Aa geldi. Düştü gerizekalı. Ayağa kalkar mısın çocuğum lan? Allah'ım ya, yıkıyorlar ortalığı. Kalk lan öküz, kalksana. Allah hiç. Dön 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 dön. Dön dön dön. Düşme sikerim ananı avradım. Ya oğlum. Bir kalk bir kalk, bir dikel, bir düzgün dur ya. Hadi ya. Aa manyak. Milleti kesip biçen manyak. Atlarım. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Oo! Oo geliyor. Ananı avradını sikeyim. Anneni babanı sikeyim. Ay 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 ay. Aç lan kapıyı. Amına koduklarım. Allah belanızı versin. Senin de belanı versin. Polis geliyor.
Beceremedi, beceriksiz. Julian ha. Allah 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 Allah. Yüzme bilmeyen bir insanız galiba burada. Tam anlayamadım ama. Rol kesmiyorum ben korku oyunlarında. Korktuğum zaman salağa dönüyorum yani. Böyle sesler çıkabiliyor. Evet, ne yapayım? Korkunca böyle oluyor.
We don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you?
Sen vurdun işte namussuz, niye vuruyorsun? Zaten pislik bir tipim var ya.
Let me help.
Lan! Yalama pis herif. Ananı avradını siksinler senin. Allah belanı versin. Leş. Hissettim burada, ıslaklığı hissettim.
Kind of busy.
<laughs> Ananı avradını sikeyim. Ananı avradını sikeyim.